Merhaba sevgili akrepler. Kişisel işlerinize yoğunlaşmanızı sağlayacak öz disiplininiz bugün biraz yoğun olabilir. Hayata daha sorumlu ve karamsar yaklaşabilirsiniz. Kendinizi zorlamayın ve sizi rahatlatacak faaliyetlere yönelin. Sevdiklerinize zaman ayırmak sizi rahatlatabilir. Bugün on yedi Nisan iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay sabah dokuz onda Satürn'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Derin ve içe dönük enerjiler ruhsal olarak karamsar hissetmemizi sağlayabilir. Sorumluluklarımız ve görevlerimiz bugün bize biraz daha ağır gelebilir. Önemli görüşmelerimizi ve işlerimizi sabah erken saatlerde yapmamız daha doğru olabilir. Ay boşluktayken kararsızlıklar oluşur ve sonuç almakta zorlanabiliriz. Gün içerisinde kendimizi rahatlatacak, keyif aldığımız konulara zaman ayırabiliriz ve dinlenebiliriz. Ay gece yirmi üç kırk beşte Yay burcuna geçecek ve daha rahat, iyimser enerjiler devrede olacak.